Yoğun bakım süreci e, kür aldığımız dönemlerden çok daha zor bir süreç oldu bizim için.
Evet, çok zor, ağır bir dönem bizim için.
Yani ilk iki gün zaten e, kendimde olmadan hastanede yatmışım. E, ilk hissettiğimde bunu, evde hissettiğimde kafama yüzlerce böyle çivi falan saplanıyor gibi, böyle hiç nefes alamama, şiddetli baş ağrısı.
Baş ağrısı.
Yani e, ambulansa geldiğimde ben e, herhalde artık sona doğru geliyorum falan diye düşündüm.
Çünkü nefes almakta zorlanıyordu. Yani bayağı bir akciğerlerimiz o kadar kötü ki gece biz acile getirdiğimizde nefes alma problemimiz vardı. Nefes al- alamıyorduk. Sıkıntı çekiyor. Sürekli nefes darlığı. Akciğer, sürekli üst üste akciğer filmleri. Ondan sonra yoğun bakım aşaması. Çünkü akciğerlerimiz dolmuştu tamamen.
Her şey çok normal giderken yaşandı bu. E, ara, ara evrelememizi yapmıştık.
Birdenbire.
Ara evrelemede güzel yol kat ettiğimiz falan ortaya çıkmıştı. E, yılbaşından birkaç gün sonra oldu.
Evet.
E, ve o gece yoğun bakıma e, yattım. Ben yoğun bakıma yattığımda kendime birkaç gün sonra gelmeye başladığımda ben çıkacağım buradan, <laughs> burada ne işim var benim diye düşünüyordum.
Yani bir de yoğun bakımda swab maskeler vardır. Swab, o maskeyi takmak zorundasın. Nefes alman için. Yani e, düşünün, vücuda oksijen gitmesi için o maskeyi takmak zorunda. Eşim artık o maskeye direniyor. Çünkü maske öyle bir maske ki yani biri ağzına yastık dayıyor ki seni boğ, boğmak istiyor. Öyle bir maske. Eşim o dönemde çok sıkıntı çekti. O maske döneminde çok sıkıntı çekti.
Uyum sağlamak zor oluyor, evet.
Burnunda izimiz, burnunda izimiz var. Maskenin izi.